Merhaba sevgili gençler, Ufka Yolculuk 9 Lise Kategorisi kitabımızdan hazırladım. 13. deneme sınavımızla birlikteyiz. Sınava başlamadan önce şunu hatırlatmak istiyorum. Birinci aşama sınav 25-26 Nisan tarihine ertelendi ve birinci aşama sınavına katılmanız mecburidir. Evet, deneme sınavımıza başlayalım. Birinci soru. Gençlik dönemlerinde sıkça görülen ve kişiye rahatsızlık veren durumlardan biri de ayakların aşırı terlemesidir. Böyle bir rahatsızlığı olan kişinin bazı önlemler alması sıkıntının giderilmesine biraz yardımcı olacaktır. Bu önlemlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Arada ayakkabılar çıkarılıp ayaklara hava aldırılmalıdır. B. Ayak parmakları arasına pudra uygulaması yapılmalıdır. C. Ter emici pamuklu çorap tercih edilmelidir. D. Rahat edilen tek bir çift ayakkabı sürekli olarak giyilmelidir. E. Giyilmediği zamanlarda ayakkabı havadar bir ortamda kurutulmalıdır. İkinci soru. Ses hangi birim ile ölçülür? A. Desibel, B. Kilometre, C. Mikro, D. Mega. Üçüncü soru. İlaç ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. İyileştirici özelliği vardır. B. Yalnızca ağızdan oral alınır. C. Hastalıkları tedavi etmek ya da önlemek için kullanılır. D. Hayvan ve bitkilerden doğal olarak veya laboratuvar ortamında sentetik olarak üretilir. Dördüncü soru. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Sigara dumanında 7000'den fazla kimyasal vardır. B. Sigaradaki kimyasalların yüzlercesi zehirlidir. C. Sigaradaki kimyasalların yaklaşık 70'i kansere neden olur. D. Pasif içicilik sigara içiciliği kadar zararlı değildir. Beşinci soru. Üst solunum yolu, özellikle de burun mukozasının uyarılmasına bağlı olarak ortaya çıkan, vücudu koruyan, solunumun devamını sağlayan sinir kas sisteminin koordine refleks cevabına ne ad verilmektedir? A. Öksürme, B. Hapşırma, C. Bayılma, D. Solunum. Altıncı soru. Veganlar aşağıdaki besinlerden hangisini tüketirler? A. Tereyağı, B. Sebze, C. Et, D. Süt ve süt ürünleri. Yedinci soru. Çok yemek yediğimizde mide genişler ve diğer organlara baskı yapar. Bunun sonucunda bazı etkiler görülür. Aşağıdakilerden hangisi bu etkilerden biri değildir? A. Dinçlik, B. Halsizlik, C. Yorgunluk, D. Uyku hali.
8. soru. Ramazan ayında sahurda hangi besinler tüketilmemelidir? A. Yumurta, süt, yoğurt, peynir. B. Poğaça, börek, tatlı ve türevleri, kızartmalar, sucuk. C. Tam tahıllı ekmek, kepekli ekmek, çavdar ekmeği. D. Çorba, zeytinyağlı yemekler, salata. 9. soru. Hazreti Meryem doğumu yaklaştığı sırada hangi ağaca yönlendirilip onun meyvesinden yemesi emredilmiştir? A. İncir, B. Hurma, C. Üzüm, D. Elma. 10. soru. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Her gün besleyici, doğal ve güvenli olan farklı türdeki gıdalarla yeterli miktarda ve doğru zamanda beslenilmelidir. B. Sağlıklı gıdalarla beslenen kişilerin bağışıklık sistemi güçlü olur. C. Sağlıklı beslenen insanlar daha fazla ilaç kullanmak zorunda kalırlar. D. Sağlıklı beslenen insanlar daha az hasta olurlar. 11. soru. GDO'lu besinlerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Genetiği değiştirilmiş besinlerdir. B. İnsan sağlığını olumlu etkileme potansiyeline sahiptir. C. GDO'ların sağlığa olumsuz etkileri konusunda dünya tıp otoriteleri tam bir fikir birliğinde değildir. D. İnsan sağlığı üzerinde ortaya çıkardığı olumsuz etkilerin başında alerji gelmektedir. 12. soru. Sucuk, salam, pastırma gibi işlenmiş et ürünlerinde kullanılan nitrit ve nitrat, light kola, gazoz gibi diyet gıdalarda bulunan siklamik asit ve tuzları hangi hastalığa yol açabilir? A. Alerji, B. Diyabet, C. Botulizm, D. Kanser. 13. soru. Denizin suyu temiz, ölüsü boşluk. Yukarıdaki hadiste boşluğa ne gelmelidir? A. Haramdır. B. Helaldir. C. Mekruhtur. D. Mübahtır. 14. soru. Hazır üretilen ve satılan gıdaların ambalajları üzerinde tüketiciyi bilgilendirme ve koruma amacıyla gıda hakkında gerekli bilgiler bulunmaktadır. Bu bilgilerin ne olacağı ve ne anlamlara geldiği nerede açık bir şekilde belirtilmektedir? A. TSE, B. TÜİK, C. Türk Gıda Kodeksi, D. Gıda Veri Tabanı. 15. soru. İnsanoğlunun sahip olduğu ve istemese de harcadığı iki önemli hazinesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Zaman ve nefes. B. Sağlık ve para. C. Zaman ve para. D. Nefes ve tefrit.
16. soru. Yaralanmalardan korunmak ve daha iyi performans sergilemek için spor veya egzersizlerden önce en az 5-10 dakika yapılan çalışmaya ne ad verilmektedir? A. Koşma, B. Isınma, C. Gerilme, D. Yüklenme. 17. soru. Aşağıdakilerden hangisi sayesinde olumsuz duygu, düşünce ve davranışlardan temizlenerek zihnen ve bedenen arınır, böylece ruhsal ve fiziksel anlamda daha sağlıklı bireyler olunur? A. Fiziksel olgunlaşma, B. Ahlaki olgunlaşma, C. Büyüme, D. Gelişme. 18. soru. Hangi grupta paylaşma, empati, rekabet, ortaklık, başarı, kaybetme, kazanma, üzülme, sevinme, cinsiyet rolleri, toplumsal kültür, kısacası hayattaki pek çok duygu tanınır ve öğrenilir? A. Aile içerisinde, B. Akraba gruplarında, C. Spor gruplarında, D. Arkadaş gruplarında. 19. soru. Sosyal medya ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Sosyal medya dili zamanla günlük hayattaki konuşmalara da yerleşmektedir. Böylece kelime dağarcığı fakirleşerek dilin kısırlaşmasına sebep olmuştur. B. Sosyal medyada insanlar sürekli mutlu göründükleri, ders çalıştıkları, eğlendikleri, gezdikleri, para harcadıkları ve benzeri hallerini paylaşmaktadırlar. Bu kişileri takip eden insanlar zamanla farkında olmadan bu kadar mutlu, düzenli olamadıklarını, gezip eğlenemediklerini düşünerek komplekse ve değersizlik hissine kapılmaya başlarlar. C. Sosyal medya dikkatli kullanılmadığında kişinin vaktini faydalı kullanmasına yardımcı olmaktadır. D. Kişinin tanımadığı hesaplar ile takip halinde iken günlük yaşantısına ait mahrem bilgi ve görüntüleri paylaşması çok tehlikelidir. 20. ve son sorumuz. Deniz canlıları sokmalarında hastaya aşağıdakilerden hangisi yapılmamalıdır? A. Etkilenen bölge kesinlikle ovulmamalıdır. B. Batan diken varsa ve görünüyorsa hemen çıkartılmalıdır. C. Yaralı bölgeye soğuk uygulama yapılmalıdır. D. 112 aranarak tıbbi yardım istenmelidir. Bütün soruları cevapladıysanız buradan kontrolünüzü yapabilirsiniz. Evet, sınavda hepinize başarılar dilerim. Hepinize bol şanslar.